Merhaba arkadaşlar. Yine güzel bir türkü. Bu dünyada ne dost gördüm ne sevda. Her yanımız yılan çayanla dolmuş. Bu dünyada ne dost gördüm ne sevda. Her yanımız yılan çayanla dolmuş. Ben seni kendime derman sanmıştım. Meğer yalanmışsın, haberim yokmuş. Ben seni kendime derman sanmıştım. Meğer zulümmüşsün, haberim yokmuş. Eskişehir şahidim olsun yakarım. Ben deliyem buraları yıkarım. İki kurşunumuz kaldı imansız. Biri sana biri bana sıkarım. Emirdağ şahidim olsun yakarım. Ben deliyem dediğimi yaparım. İki kurşunumuz kaldı kitapsız. Biri sana biri bana sıkarım. Karanlık ömrümde aydınlık sandım. Dağı taşı aramıza sen koydun. Karanlık ömrümüzde aydınlık sandım. Dağı taşı aramıza sen koydun. İki kadeh attım şerefin olsun. Şimdi bana acı deme aşk olsun. Şimdi bana acı deme aşk olsun. Eskişehir şahidim olsun yakarım. Ben deliyem buraları yıkarım. İki kurşunumuz kaldı imansız. Biri sana biri bana sıkarım. Emirdağ şahidim olsun yakarım. Ben deliyem dediğimi yaparım. İki kurşunumuz kaldı imansız. Biri sana biri bana sıkarım.